Hey, Michelle.
Ha, Michelle açtı. Ben Niko, Roman'ın kuzeni.
Roman's cousin.
Oh selam, nasıl gidiyor? Kız almaya gidiyoruz.
Good. Now, I was wondering if you wanted to go out with me sometime.
Güzel, düşünüyordum da bir ara benimle çıkmak ister misin acaba?
You know, on a date.
Bilirsin, bir randevuda. Olur tabii, eğlenceli olabilir. Evet, seni tanımaktan mutluluk duyarım Niko. Gelip beni evden almaya ne dersin? Yakında görüşürüz. GTA 4'ün hikayesini yaklaşayım. Niko beni bilmem ne tren altındaki avluda köşeye sıkıştırdı.
What does he want?
Ne istiyor? Ne isteyebileceğini ya da neden sinirlendiğini düşünemiyorum şu an. Acaba... Hadi ama çocuklar, mantıklı olalım. Roman. Oğlum yürü. <laughs> Allah Allah. Basıyorum basıyorum gitmiyor.
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Hey! Shit! There he is! Keep on fat boy here and I'll talk to him. Our problems with your cousin.
I told you to stop. Now it's too late.
Size durmanı söylemiştim. Şimdi artık çok geç. Bunları döveceğiz. Orada hala onu dövmeye devam ediyor. Beyzbol sopam var. O zaman ondan kaçayım. R alternatif yumruk. Q tekme. Onu dövebiliyor muyum? Heh. Silah çıkarayım mı? Şey ibnelik. Bakayım çıkıyor mu? Bıçak yok diğer hilede. Şey John Wick izledim gelmeden önce. O da bacağına sıkıyor. Dengesiz kalınca kafaya sıkıyor. İyi misin kuzen? Evet. Bip. Tefecileri dostum.
If one more of these
Bu gangsterler bir daha bunu denerlerse.
Speaking of shitheads,
Bip kafalıya bahsetmişler. İşte Dardan.
car is over there.
Hadi arabam ileride, onu yakalayalım. Sen kullan, ben iyi hissetmiyorum. Buradan şu an vuramam herhalde ama bakabiliyoruz.
Fuck me around and beat me up
Benim bip yapıp atabileceğin çünkü çok fazla kişiler artık değil.
Me and you, Niko.
Sen ve ben Niko.
To show them. Fucking Dardan smashing my fucking
Bip Dardan malıma zarar veriyor. Sanki sen kimsin?
petty Albanian hood. If I wanted to
Burada adam ateş etmek çok dert değil çünkü sonunda zaten video gelecek. Şimdi bu lan sen Belik işletmeleriyle budur. Belik işletmeleri. Biz zirveye çıkıyoruz.
Let's just try to survive, cousin.
Şimdi sadece hayatta kalmaya çalış.
You broke my...
Sonunda mı böyle oluyor yoksa sen mi?
Vurmaya biliyorduk herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Ah! I promised myself I wouldn't kill people here.
Burada insanları öldürmeyeceğime dair kendime söz vermiştim.